Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Profesör Doktor Erkan Çakır, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda da Tıp Fakültesi Eğitim Baş Koordinatörlüğünü yapıyorum. Hekimlik dünyanın en kıymetli mesleği. Çünkü hekimlikte biz insanlarla uğraşıyoruz. İnsanların dertleriyle uğraşmak, insanların sıkıntılarını çözmeye çalışmak, doğru teşhisleri koyabilmek, doğru tedavileri yapabilmek ve nihayetinde <clears throat> insanın hayatına dokunmak, insanın yaşamına dokunmak bizim mesleğimizin en güzel yanlarından bir tanesi. Bazen tedavi etmiş olduğumuz hastamızın tedavisinin iyi gitmesiyle seviniriz. Bazen aksilikler olduğunda beraber, hastayla beraber üzülürüz. Biz de onun kaygısını onunla beraber çekeriz. Bazen bir çocuğun elinden tutmak, bazen servisten iyileşip giderken bize öpücükler veren bir çocuğumuzun o güler yüzünü görmek, iyileşen taburcu olan bir hastamızın o güler yüzünü ve bize karşı olan o sevgisini hissetmek bizim mesleğimizin bizi tatmin eden en güzel yönlerinden bir tanesi. Sen de bu güzel duyguları, bu manevi duyguları tatmak istiyorsan şimdi sıra sende.